Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ve kesir problemlerimizin son videosuyla karşınızdayım. Bahsettiğim gibi çok zor bir konu değil bu konu. Bu problemleri yapabilirsiniz. Dediğim gibi yaparsanız eğer. Şimdi hemen devam edelim. Sorularımız var ve zor sorular çözeceğiz bu dersimizde. Şimdi yağ dolu bir şişenin ağırlığı 732 gramdır. Yağın 1/4'ü boşaltıldığında şişe 613 gram gelmektedir. Şimdi yağ 4V olsun arkadaşlar bunun hacmi. Şişenin ağırlığı X olsun. Bakın X artı 4V 732 grammış arkadaşlar. Hani şu şişeyi çizelim. Şunun ağırlığı X, 4V'de hacmi var. Ne diyor bize? Yağın 1/4'ü boşaltıldığında söyleyemedim. <laughs> X artı 3V ne olur arkadaşlar? 613 gram oluyor. Buna göre şişe kaç gram yağ almaktadır? Bakın şimdi bunu taraf tarafa çıkaracağız arkadaşlar. Eksi, eksi, eksi yapalım. Bunu eksiyle çarptık. X'ler gitti. V eşittir. 732'den 613'ü çıkaracağız. Burası 12 oldu. 9. Burası 2 oldu. 2, 1. Ne oldu? 119 mu oldu? Pardon. Burası 2, 119. Bir kontrol edelim. 713. Evet. Yani V kadar kısım 119 olmuş arkadaşlar. Buna göre şişe kaç gram yağ almaktadır diyor. Bize 4V kadar yağ almaktaydı. Yani 119'u da 4 ile çarpacağız. 4 kere 9 36. 4 kere 1 4 7. 476 gram da yağ almaktadır arkadaşlar. Bunu da ödev olarak bırakmıştım. Şimdi zor bir soru demişiz. Bakalım öyle mi? Bir kavanozun ağırlığı boşken x gram ve 3/5'i suyla doluyken y gramdır. Bakın tamamına 5V diyorum. Bak boşken ağırlığı x. O zaman 3/5 dediği zaman 5V'yi 3 ile çarpı 15, 5'e böl 3. 3V, x artı 3V eşittir y'ymiş arkadaşlar. Biz bunu 10V diyelim arkadaşlar. Çünkü bir de yarısı aldığımızdan dolayı daha kolay olacak işimiz. Şimdi x artı 10V'nin 3/5'i ne olur arkadaşlar? 2'ye böl 2V 6V oldu. Yani x artı 6V eşittir y grammış. O zaman buradan V'yi çekeyim arkadaşlar. 6V eşittir y eksi x. V eşittir de y eksi x bölü 6. Bu bir dursun. Çünkü V cinsi bize birazdan lazım olacak bize. Buna göre kavanozun 1/2'si suyla doluyken, yani şöyleymiş. X artı 1/2'si nedir? 10V değil de 5V kadar suyla doluyken ağırlığının x ve y cinsinden eşit nedir? Tamam. Şimdi bak x'i yazdık. 5V yerine şunu 5 ile çarpacağız arkadaşlar. 5 ile çarpalım. Y eksi x bölü 6 oldu. Şimdi ben bunu düzenlersem arkadaşlar. Şu 5'i dağıtalım içerisine. X artı 5y eksi 5x bölü 6 oldu. Bunu bileşik kesire çarpalım. 6 ile x'i çarpalım. 6x artı 5y eksi 5x bölü 6 oldu. Bunu düzenlersek 6x'ten 5x'i çıkardığımız zaman arkadaşlar x kalır. X artı 5y bölü 6 oldu. X artı 5y ya da 5y artı x bölü 6, bu da Denizli olmuş oluyor.
Aslında bir zorluğu yok da hani x'li, y'li, v'li falan çok bilinmeyen olduğundan da zor gözüküyor. Şimdi bu soruya bakalım. Bir bahçıvan sulama havuzunda bulunan suyun birinci gün yarısını, ikinci gün kalanın yarısını, bu biçimde devam ederek hep yarı yarı gidiyor. Beşinci günde bir önceki günden kalanın yarısını kullandığında havuzda 5 litre su kalıyor. Bakın böyle olduğu zaman ne yapıyorduk? Bak hep 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. Kalan kaç? 5. 2 üzeri 5'e alıyoruz. 32. Su 32x kadar olsun arkadaşlar. Tamam mı? Bakın birinci gün yarısını. O zaman birinci gün için 2'ye bölelim 16x. İkinci gün bakın ikinci gün kalanın yarısını 16x kalmıştı. Yani 8x. Üçüncü gün yarısını bu şekilde devam ederek 5. günde yine yarısı olacakmış arkadaşlar. Bakın 16x ile 8x topladım 24x. 32'den çıkaralım arkadaşlar. Kaç olur? 8 olmaz mı? 8x'in yarısı yani 4x olacak. Aslında buradan bir kural bulduk. Bak hep böyle böyle gidiyor. Dördüncü günde toplayalım gene. Bakın 20, 28x, 4x kaldı. Yarısı 2x. Yani burası 2x olacak. 5. günde arkadaşlar bak böyle kural gittiği zaman artık hesaplamaya gerek yok. Bu da x kadar kullanmıştır. Ve 5. günde de bir önceki günden kalan yarısını kullandığında havuzda 5 litre su kalıyormuş. Şimdi bunları toplayalım. 16, 20, 28, 30, 31x. 31x kullanılmış. 32x tamamıydı. Kalan nedir? X'tir. X de 5'miş. Bakın ne kadar kolaylaştı aslında, zor bir soru. Buna göre başlangıçta havuzda ne kadar kaç litre su vardır? 32x demiştik. 32 ile de 5'i çarpalım. 2 kere 5 10'un 0'ı, 3 kere 15, 16. 160 litre su vardır arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladığında biri 2 saatte diğeri 3 saatte tamamıyla yanarak bitmektedir. Şimdi bu zor bir soru arkadaşlar. Şimdi iki tane mum var. Uzunlukları aynıymış. Bu 2 saatte yanıyor. 2 saatte. Bu da 3 saatte. O zaman bunun hızı bak 3V ise bunun hızı da 2V'dir değil mi? Yani hızla bak çünkü ters orantılıdır bunlar. Kısa sürede yanan daha hızlı olur. Bak süreyle hızın çarpımı da yolu verir. Hani yol eşittir neydi? Hız çarpı zamandı. Hız problemlerinde bunu anlatacağız. Burada da bir şekilde yol gibi. Bak uzunluk yol mesafe yani biteceği mesafe demek. Yani bunların çarpımı ne oluyor o zaman? Bak 2, 3, 6V. Yani boyları 6V olmuş oluyor arkadaşlar. 6V, 6V oldu. Neyse devam edelim. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin boyu diğerinin boyunun 1 bölü 3 olur diyor. Yani 1 bölü Yani boyları 1 bölü 3 olacak arkadaşlar. Şimdi T saat geçsin. Bak 3V'de hızı bunun. Bu ne kadar yanmış olacak? 3VT kadar yanar. Bu ne kadar yanar arkadaşlar? 2VT kadar yanar. Hangisi daha çok yanacak? Bak hızlı yanan daha küçük kalacak. O zaman ne yapmamız lazım? Bak 3VT ama neyden çıkarıyoruz? Tamamından bak kalanını soruyor ya. Bunun boyu 6V'ydi. 6V eksi 3VT eşittir. Burada 6V'ydi. 6V eksi 2VT. Bak bunun boyu bunun 1 bölü 3 olacak. Bu çünkü daha hızlı yandığından dolayı bunun 1 bölü 3'ü olacak arkadaşlar. Şunu V parantez alalım. V'lerden kurtulalım. 6 eksi 3T. 3'ü de buraya çarpım olarak götürüyorum arkadaşlar. Burada V parantezini alıyorum. Bak burası da 6 eksi 2T. Şimdi V'ler gitti. Diğerlerinden T'yi bulacağız burada. 3 kere 6 18. Açıyorum bunu. Eksi 9T eşittir 6 eksi 2T. 18 eksi 6 eşittir 9T eksi 2T. Buraya artı olarak geçti. 12 eşittir 7T arkadaşlar. O zaman T nedir arkadaşlar? 7 pardon 12 bölü 7 olur. 12 bölü 7 saat sonra. Hani buraya bölüm olarak geçtiğinden dolayı. Gördüğünüz gibi biraz zor bir soru ama umarım anlamışsınızdır. Şimdi kaç tane sorumuz kaldı? Son 2 tane kaldı. Ve bu bölümü bitireceğiz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir fidan her yıl boyunun 1 bölü 2'si kadar uzamaktadır diyor. Yarısı kadar uzamaktadır. Dikildiği andan itibaren 5. yılın sonunda bu fidanın boyu 324 cm olduğuna göre. Bak gene 5 dediğine göre 2 üzeri 5 alırım. 32. Başlangıçtaki boyu 32x olsun. Bak her yıl birinci yıl sonunda arkadaşlar. Boyunun yarısı kadar uzuyormuş. Bak 16x uzasın. Tamam mı? Her yıl boyunun 1 bölü 2x'i kadar uzuyor. Bak toplamı ne kadar olur? Boyu 32'de 16 daha eklediğim zaman 48x. Bunun yarısı kadar uzayacak. Yani 24x uzayacak. Tamam mı arkadaşlar? Bak 16x uzadı. Sonra 24x kadar daha uzadı. Burada son boylarını mı yazsak ya? Öyle daha kolay olacak sanki. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bak başlangıçtaki boyu 32x. Tamam. Bunun yarısı kadar uzadı. 16x. Son boyu ne olur arkadaşlar? 48x. Son boylarını da burada yazalım da daha kolay olacak. Sonra bak 24x daha uzadı bu. Bunun yarısı kadar da uzadı. Son boyu ne kadar olur arkadaşlar? 48'de 24'ü topladım. No 60, 72 mi oldu? Evet 72x. Sonra bak bunun yarısı kadar uzayacak. 36x kadar uzayacak. 72 ile 36'yı toplarsak ne olur arkadaşlar? 108x.
Dördüncü yıl bunun yarısı kadar gene 54x uzayacak. Son boyu 104, 108'de. Toplarsak ne olur arkadaşlar? 54 162x. Ve 5. yıl bunun yarısı kadar uzayacak. 81x daha uzayacak. Toplarsak da ne olur? Bak 81 ile topluyorum. 3, 14, 243 mu oldu? Eğer işlem hatası yapmadıysam. 243. 5. yılın sonunda bu fidanın boyu 324 santimetreymiş. Yani 243x eşittir 324'müş. Fidan ikinci yıl sonundaki boyu. Bak ikinci yıl sonundaki boyu 72x'ti. Bize 72x nedir diye soruyor. Buna da A diyelim. Bak doğru orantılı içler dışlar çarpımı yapacağız. A eşittir 72x çarpı 324 bölü 243x. Şununla şu gitti. Şimdi bu da sadeleştirmelere bakalım arkadaşlar. 324. Bu 4, 6, 9. Bu da 4, 6, 9. 324 3'e böldüğüm zaman 108 oldu. Bunu 3'e böldüğüm zaman da 81 mi oldu? Evet. Başka hala 3'e bölünür. 3'e böldüğüm zaman bu ne olur arkadaşlar? 36 mı oluyor? Hı hı. 3'e böldüğüm zaman 27. 3'e böldüm 12. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 4. 3'e böldüm 3. Sonra 72'yi de 3'e bölelim arkadaşlar. Kaç olur? 72'yi de 3'e bölersek 70, 26 mı? Pardon ya. 2 3, 6, 12, 24 tabii ki. Sonra ne oldu burası? 24 çarpı 4 oldu. 24 çarpı 4, 4 kere 16, 2 kere 8, 96. İkinci yıl sonundaki boyu da arkadaşlar 96 olmuş oluyor. Yani işlem kalabalığı var. Başka bir şey değil normalde. Daha da anlaşılabilecek bir soru. Bu soruyu da yapıp bitirelim konumuzu. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere vuruşundan sonra bir önceki düşüş yüksekliğinin 2 bölü 9'u kadar yükselmektedir. Top yere 3. vuruşundan sonra, bakın 3. vuruşundan sonra 8 santimetre yükseldiğine göre başlangıçta kaç santimetreden bırakılmıştır? Gene aynı yapacağız arkadaşlar. Bakın paydanın 3. kuvvetini almamız lazım ki kolay olsun. 9'un 3. kuvveti. 9 kere 9 81. 81 ile tekrar 9 daha çarpın. 9 kere 9 8 kere 9 72. 729. Bakın ben 729x diyorum atıldığı yer. Belki de cevap 729. Ben çözmedim bu soruları. Bakalım. 729x. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere vuruştan sonra bir önceki düşüşün 2 bölü 9'u. Yani 729'un 2 bölü 9'u kadar yükselecek. 2 bölü 9'u. Bu 81 demiştik zaten. Ya da 2, 2 kere 8 16. 162x yükselecek. Bak ikinci boyu 162x. Sonra tekrar düşecek arkadaşlar. 162 ile neyi çarpıyoruz? 2'yi bölü 9'unu buluyoruz.
Bu da 81 ile 2'nin çarpımıydı. Şu 9'da sadeleştik. 9, 4, 36. Bu sefer de 36x yükseliyor. Bak birinci düştü. Üçüncü vuruşundan sonra diyor bak. Bir kere vurdu. Şu birinci vuruş. Yükseldi. İkinci vurdu. Bu kadar yükseldi. 36x yükseldi. Sonra üçüncü vuruşundan sonra tekrar vuracak. 36x çarpı 2 bölü 9. Burası da 8x. Aynen dediğim gibi. Bakın 8x yükselmiş oluyor ve şurada diyor ki 8 santimetre yükseldiğine göre, yani 8x eşittir 8 olduğuna göre x eşittir de 1 olur arkadaşlar. Ben tamamen 729x demiştim. Cevabımız da 729. Böyle katlarını aldığınız zaman gördüğünüz gibi güzel sürprizlerle de karşılaşıyorsunuz. Bazen aldığınız kat cevap oluyor. Yani çoğu zaman da bu denk geliyor. Evet arkadaşlar, bu bölümde bitirdik. Yaş problemlerine geçiyoruz. Bol bol soru çözmeye devam ediyorsunuz. Çözemediklerinizi bana ulaştırabilirsiniz. Grubumuzda paylaşabilirsiniz. Ve abone olmayan arkadaşlarımız da YouTube'da abone olabilir arkadaşlar. Ki daha da büyüyelim. Birçok arkadaşa ulaşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.